Merhabalar, bugün size Rasyonel Yayınları'nın onuncu sınıf matematik kademeli ilerleme fasikülleriyle geldim. Artık matematik yazılılarını dert etmeme hiç gerek kalmadı. Gelin fasiküllere bir göz atalım.
Kutunun
İçerisinden dört adet fasikül çıkıyor. Bu şekilde büyük boy basımlar, soruları geniş geniş çözebilmek en sevdiğim şey olabilir. Akıllı tahtaya uyumlu ösym tarzı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Ayrıca meb müfredatına da uygun. Buradaki kare kodu okutarak yazarları tarafından hazırlanan video konu anlatımı ve soru çözümüne ulaşabilirsiniz. Elime sayma ve olasılık fasikülünü alıyorum. Sınıf içi etkinlik bölümüyle başlıyor. Konu bolca örnek soruyla desteklenmiş. Buradaki ödev testlerine geçtiğimizde öğrenilen kazanımları geliştirip kalıcı öğrenme sağlamamız amaçlanmış. Bu fasiküldeki tüm konular bitince check-up testleri başlıyor. Bu testler kolaydan zora her kalıptaki soruyu içeriyor. Çırak sorular konuların en temel özellikleri üzerine kurgulanmış. Kalfa sorular öğrencilerin konu hakimiyetini ölçmek amacıyla hazırlanmış. Usta sorularda konunun detaylarına inilmiş.
Prof.
Sorularda ise konuyla ilgili gelebilecek zor sorular örneklendirilmiş. O kadar ayrıntılı ve özenle hazırlanmış ki başlamak için sabırsızlanıyorum.